Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Savaş Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda yarısı kanlı gören golem, yarısı da normal golem olan kardeşim var.
Ne dedim ben?
Neydi ne?
Selamünaleyküm selamünaleyküm.
Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar bugün hoplayacağız yarım saat boyunca, şaka şaka. Hamza, senin üstünde hiçbir şey yok. Senin hiç demir eşyan yok herhalde. Var mı yok mu? Bir küren var, onu da ben verdiydim zaten. Sana bu videoda demir eşya yapacağız.
Sen git sen git. Sen git sen git. Sen bakma. Evine git. Evine git.
Tamam bekle, gideceğim.
Bakma.
Lan. Bekle azıcık, bekle bir gireyim.
Bak. Bak şu camdan da bakma. Görüyorum. Kırpı dedi.
Yemin et. Vallahi korkuyorum. Git gelme Creeper denilen yeşil canavar. Creeper nerede patladı?
Benim evimin.
Evinde mi patladı Creeper?
İyi ki de sürpriz olacak bir şey ya.
Evin Creeper nerede patladı Creeper? Şu an seni, ben sana geliyorum ha.
Evimin önü.
Selamun aleyküm. Cevabı baksana. <laughs> Yalnız benim hiç demirim yok ama. Ben de bunları zar zor yaptım. Git bir uyu ya. Vallahi Hamza boğulmuş tarafından bir şeyler gördüm orada. Neden Hamza uyuyacak mısın?
Ama evimi düzeltiyorum.
Ne düzeltmeyi ver, iki dakika uyu.
Ya yok.
Akşam yapamazsın zaten. Geri patlar Creeper. Gelir arkandan patlar. Zombi vurur. Sabah daha rahat yaparsın. Hadi uyu.
Uyuyamıyorum.
Hadi Hamza ya, ben seni bekleyecek miyim neredeyse?
Uyuyamıyorum ya dur.
Şuraya da cam koyacağım bir tane.
Olmuş. Ya.
Hamza. Dik boğulmuş kapının önünde. Hadi bak ben uyudum hadi.
Ya uyuyamıyorum ben dur.
Niye? Hadi ya. Üç saattir seni bekliyorum.
Uyuyamıyorum dur.
Niye?
Öyle ölmedi de.
Öldür o zaman. Hayret, Hamza uyudu.
Uyuyorum.
Allah'ıma şükürler olsun uyudu yani.
Videoda mısın?
Hadi gel ya, madene gireceğiz.
Benim evde madenim var da bak.
Of hadi ama sana demir eşyalar falan yapacağız. Ama ben taş kazma yapacağım çünkü demir kazmam kırılmak üzere ve hiç çubuğum yok. Bu ne ya?
Benim ev, ben evi düzelteceğim ya. Çünkü bu, bu yerlerden evimi patlatıyor.
Yalnız
Seninkini patlatsa daha iyi ya.
ya niye benimkini patlasınlar?
Çünkü her, her Minecraft'ta benimkini patlatıyor ya. Bak orada bir tane daha var.
<laughs>
Kapım da gitti zaten. Odunun var mı?
Yok.
Bir tane bir.
Yok. <laughs>
Ne kadar odun istiyorsun? Odun yeter mi? Yok ya bir gidin ya. Odun ne? Döveceğim ya. Gel ya. Bir tane koymam canım. İyi ya bir tane bunu koyacağım ya. Ben de var mı? Benim bir tane varmış. Ben ne yapacağım sen?
Yok, önemli bir şey yapmadım. Yanlışlıkla evimin bloğunu kırdım ama ya. Orada bir sıkıntı var.
Git ya git. Sen işte patlayın ya.
<laughs> Denizde mi?
Hiçbir şey yok.
İzleyecekler mi denizde? Biri kapımı mı açtı benim?
Ben ne yapıyorum? Sende ne var? Oha. Bu ne?
O ne?
Bir sürü.
Onu ben en sonki videomda çıkardım. Nasıl çıkardım sence?
Dünyada.
Hayır.
Dünyada.
Yanlışlıkla ki, e, Creeper'ı öldürecektim. İskelet öldürdü Creeper'ı. Biliyor musun bilmiyorum ama iskeletler Creeper'ları öldürünce müzik diski düşürüyorlar.
Bir tane ya vereyim mi?
Ah, zaten fazla var. Hadi bak ben madene gidiyorum. Kendime de eşya yapacağım, sana da yapacağım.
Nerede sen gidelim.
Acaba şu büyük e, şeye mi gitsem? Ama orada da hemen hiç maden yok ki. Şuradan kendim mi kazsam? Aa, benim burada tavuklar var ya. Unuttum ben bunu. Tarla hiç verimli değil ya.
Geliyorum.
Hiç. Değil mi? Beni görüyor musun sen?
Geliyorum. Elimde elimde. Neredesin sen?
Ben kazıyorum.
Dur ya, taş kazmaya kazayım şunları.
Kaçıncı şeydesin? Son, son, sonu söyle.
Eksi bir.
Söyle. Hadi.
Meşalelerimi koydum muydum ben? Heh, koymamışım, iyi. otuz dört tane meşalem var.
Köpük gitti ya benim evimin önünde.
Gidip benim evimin önünde patlatma.
Beni gördü, denize kaç.
Denize niye kaçıyorsun? İki tane vursun ölüyor zaten ya.
Ya iki tane bu. Sen denize gel. Sen, sen yeter. Şimdi istediğin kadar patla. Gel patla hiçbir şey.
Hadi Hamza ya. Seni mi bekleyeceğim?
Sen ne, neredesin? Ben görmüyorum seni.
Öf ya. Geleceğim mi Hamza sen?
Neredesin? Bulamıyorum.
Eksi bire gel. Sonu eksi bir yani.
Son iki birdeyim. Ha burada.
Ha, ha, bilmiyorum sen sen ne yapıyorsun? Vallahi da madene düştüm.
Kaçıncı? İlk başını söylesen.
yetmiş dört.
yetmiş dört mü?
İnşallah ölmem. Aşağısı da bayağı karanlık. Şurada demir var. Demir gördüm. Demiri alacağım. İnşallah atlayabilirim şuraya. Yoksa Allah rahmet eylesin. Ya sen de gelecek zamanı olmalı. Git gelme ya. Ölmedi bir de, tipe bak, hala geliyor.
Sen nereye baktın ya?
İnşallah ölmem. Aa!
Kaçtı ilk başı?
yetmiş dört.
Geliyor.
Demir buldum ben biraz. Şu an ikinci katmandayım ha.
İkinci mi? Oha.
bir on dokuz gel bir on dokuz güncellemesinde gelen biyomdayım. Maden var ya, bir on dokuz mağarası.
Ben kendim kasıyorum hala ya.
Yani sen git ne yaparsan yap ya. Seninle uğraşamayayım.
yetmiş dörtteyim. Kömür. Hala kömür kasıyorum. Çok
Ben biraz demir buldum.
Tamam.
Şunları da kırayım.
İyi ki bir yedek var da kazma. Ya bunu bu kömür nerede?
Bende bir tane taş kazma var.
Kat kat bitmiyor ya. Sende mesai var mı?
Üf, trilyon tane örümce, örümcek var ya.
Yapayım.
Üf, ben bu arada burada elmas bulabilirim belki.
Kaçıncı katman?
on sekiz ama aşağı inebilirim. Ama ilk önce şu creeper'ları öldürmek istiyorum. Bir de şuradaki demiri alacağım. Ay creeper diyorum ya, örümcek. Aa, mağara örümceğiymiş lan bunlar. Zehirledi beni. Gel lan buraya. O büyücü zehirlemiş. Mağara örümceği değilmiş ya. Ben yanlış gördüm. İkisini de gebertiyorum. Şurada demir vardı. Tamam, şunları alayım. Kılıcım kırılmak üzere. Aa, demirleri falan taş kazmayla kıracağım. Elmas bulursam demirle kıracağım çünkü. Ha, seni gördüm lan, ismini gördüm.
Anne ben seni bilmiyorum. Dur geliyorum. Kıpırdama.
Üf, burada bayağı üç tane creeper var ya. Çabuk gel Hamza. Ve benim bir kalbim varmış. Vallahi hiç farkında değilim.
Geliyorum, çok yakınlaştım ve demir. Güzel. Sende hiç meşale var mı? Demir.
Var, yirmi beş tane var.
Oha, demir
İdare eder. Hadi ya, seni mi bekleyeceğim?
Ben demir kasıyorum.
Hem gel şurada en, elmas vardır belki. Ama yaratıklar benim oraya girmeme izin vermiyor. Bari ok atayım. Zaten çok da okum yok.
Benim tek canım var.
Dararan. Bir sürü creeper falan var.
Kendime aldım. Geldim. Geldim dostum.
Okum kalmadı. Ok fırlatıyorlar, dikkat et. Benim bir de kılıcım kırılmak üzere.
Benimki tam.
Hamza, üç dediğimde hopluyoruz oraya.
Ya hak.
<laughs>
<laughs> Tamam ben öldüm, sen ne diyorsun?
Creeper'ları patlat, creeper'ları.
Ben şimdi seni bulacağım ya.
Dur ben... Bulursun ya. Üf, barut.
Bir de bulursun ya diyor.
Üf, demirlere bak ya.
Yaparsın kendini.
Elmas olmasa da demir yani. on ikinci katmandayız. Belki ilerlerde vardır.
Tamam geliyorum. Tabii bulabilirsem.
Şuraya bir tane meşale. Ha, şurada da demir var.
İyi, hoş güzel.
Benim kılıcım ve kazmam kırılmak üzere, onları yenileyeceğim. Setim şu andalık iyi ya. Setim iyi. Sonra da set, kılıç, kalkan. Aa, ben kalkan yapayım. İkimize kalkan falan yaparız ya.
Redstone. Creeper. Özür dilerim şeytancım sana. Korktum. Baktım çıktım üstte creeper. Tövbe yarabbim. Burası üstte çıkıyor ya. Elmas. Cadı var, cadı var, cadı var. Hem yavaşlık attı hem zehir attı, ölüyorum. Orada bak bekliyor, bak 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 tipe bak. Okuma, aa, okum varmış. Şuna bir tane ok atayım azıcık. Ha, iki.
Ya kastığım yer nerede?
Ya büyü attı bana.
Zehir mi?
Zehir atmıştı. Yavaşlık da attı. Gitti bir de anında hasar da attı herhalde. Gel Hamza gel gel. Ben oranın yerini biliyorum gel. Ben şuradan bir yerden kazdıydım gel. Heh, buradan kazmışım. Yok buradan değil. Nereden kazdım ya ben? Bir yerden kazdım ama. Nereden kazdım? Ha buradan.
<laughs> Gel buradan buradan.
Of ya.
Ama buraya yanından kasarak inecek ya da projelik yaparak inecek.
Su var mı? Dur benim kovam olması lazımdı evden. Bakıyoruz var. Hazır gelmişken demirleri de pişireyim. Pişe dursunlar.
Doğru. Bende altı tane demir var.
Yemek. Yemek bende yirmi dört.
Oha.
Yemek varmış lan benim fırınlarımda.
Benim yemeğim de yok.
Aldım valla.
Benim onun odunum var.
Şuna su doldurup geliyorum.
Ne kadar yavaşsın ya. Akşam oldu seni mi bekliyorsun? Ha bak. Sen clutch yapabilir misin?
Ben ne?
Clutch.
Clutch ne lan?
Hey, atlıyorsun sonundaki.
Su mu koyuyorsun?
Evet.
Deniyorum. Mükemmel bir atlayış. Of ya.
Abi ya da ilk baştan sen yap buraya yap. İlk baştan koy yavaş yavaş.
Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum ya. Oraya gidemeyeceğim. Uzun oldu video biraz. Arkadaşlar Hamza kendini veda etti. <laughs> Kova...
Kendime veda etmedim. Sonunda arkadan vurdu.
Hadi ben atlıyorum.
Atla clutch yap.
Clutch ne ya? Clutch değildi bunun ismi.
Sen yine öldün.
Lan suyu koydum ama.
Suyu mu koydun?
Suyu koydum aşağı. Su kovası boş.
Suyu nerede?
Su var aşağıda, atla.
Evet su var atlayalım.
Ya kendim öldüm, suyu koydum ya. Atladın mı?
Aa düştüm. Evet atladım.
Ben senin nerede olduğunu nereden bulayım şimdi?
Ve çok ben. Gel gel aşağı in. Altın var ama kayamıyorum.
Ha burada. Tamam. Suyu falan kapatma bak. Lan ne oluyor? Lan suyu ben nereye koymuşum? Alamıyorum suyu. Suyu koyduğum yere bak yani.
Aldın mı?
Alamıyorum ki, nereye koydum çözemedim.
Heh aldım.
Yanlışlıkla saat. Tövbe.
<laughs> Aşağı düş.
Lan neredesin?
Aşağı düştü sandım. Nereden gideceğiz?
Gel şuradan devam ediyoruz. Beni bir tane cadı öldürdü buradan. Setim de o kadar da şey değildi ama canım aldı.
Yok.
Pardon, elimdeydi. <laughs>
Ben öldürdüm. Tek istediği şey beni öldürmek. Ben odun var.
Ya, ya bak yine geldi bak.
Gel kalk.
Bu yine geldi ya.
Ben öldürürüm.
Kılıcım da kırıldı.
Ya. Dur.
Beni öldürdü az önce ya.
Dur ben sana taş kılıç yapayım mı?
Yok kazmam var. Ay, ne baltam var işte.
Evet tamam.
Demir kırıyorum şuradaki.
altmış tane odunum var.
Aferin sana.
Aferin bana. Çok iyi.
Burası iyice tepeye çıkıyor ya. Bence buraya gitmek gel. Uf, Enderman var. İkimiz de alsak alır mıyız acaba?
Ya hak.
Ben vallahi oha iki vuruş da öldü.
Ben neden öldüm?
Valla ben Enderman'e iki tane vurdum öldü bir de.
Abi iki dakika oraya su koyuversene.
Tamam koyayım. Enderman'e iki tane vurdum öldü. Canı azdı herhalde.
Granitle kapat.
Nereden in inmiştik ki biz?
Bir tane taş var oradan.
Ama şu an çok karanlık bir yer görünmüyor nerede.
Dur nerede?
Ha şura şura tamam.
Dur ben körüm.
Koydum şu.
Ben, ben kör müyüm yoksa?
Neden su var vallahi var, hadi seni mi bekleyeceğiz?
Dur madeni var mı? Evet.
Tövbe yarabbel alemin ya. <laughs> Suya pat diye düştü.
Aferin.
Sen buradan geldin zaten. Değil mi?
Nerede? Nereden gideceğiz?
Buradan bir gidelim. Uf, bura bayağı aşağı gidiyor.
Ya hak.
Hmm, bak bir daha ölme de ya.
Nereden? Ah!
Hani iki saat şimdi demiri kıramayacağım. Yapacak bir şey yok. Meşale koy.
Ben aşağı düşüyorum dur.
<laughs> Gidiyor.
Ben gidiyorum.
Allah'a emanet ol.
Sen de o. Endime gelme abi, hiçbir şey yok.
Ben zaten fazla niyetim de yok oraya gitmek için. Çıktım mı?
Çıkıyorum.
Çık. Seni mi bekleyeceğim bir de üç saat çıkmanı?
Bu suyu buraya kim koydu?
Oyun. Oyunu dövelim o.
Şununla ateş.
Hadi ya.
Suyu kapattım.
Tam da çıktığımda kapattın.
Bura fazla bir yere gitmiyor herhalde. Gidiyor. Ha, şurada bitiyormuş, tamam gel.
Yani bunu başına geçeyim buraya.
Kendimizi öldürelim mi be?
Burası uyumsuz çıktı ya. Ben kendimi öldürürüm.
Öldür.
Ya hak. Ölmedi. O zaman Çakır'la boğuldurayım.
<laughs>
Ölmüş bu. Ölmüş bu.
Dem Demirler pişmiş.
Boğuluyorum.
Bakıyorum sana bir set çekelim ya.
Bakma sen öyle. Hiç kovan var mı?
Kova var.
Hayır versene.
Neye? Ne yapayım?
Bilmem. Bir şey yapacağım.
Şimdi bir şey diyecektim de boşver.
Aç sen, ben evimi yapacağım.
Tamam azıcık bir dur azıcık. Az bir dur.
<laughs> On saattir bakıyor.
Ne yapacaktım ben ya, onu unuttum. Ha.
Ben neden bu kadar toprak var? Sende de çok var.
Üç tane birikmiş. Sana daha kılıç kazma yapacağız. Belki odun demir yetmeyebilir ha.
Ne var? Seniymiş. Dur kendime. Kendi demeyi böyle koyayım.
Koy.
Koydum. Yatak odasında hiçbir şey yok.
Çünkü oraya yatak odası. Ben çekil, fırını açacağım.
<laughs>
Sana kılıç yaptım, bir kazman kaldı, bir de baltan.
Hadi kafayı
Çekil, kovayı alırsın. Değil?
İngo.
Kovayı attım evin içine.
Kimin evi?
Kendi evimin içine.
Ben kendi evimin içine bir sınırsız su kaynağı yapayım da.
Ne yapacaksın sınırsız su kaynağını?
Boş ver.
Senin evine ben bir gün gireceğim ha.
Değil mi? Ya sürpriz dedim.
Ne, ne yapıyorsun? Çok acayip merak ediyorum ya.
Ben sürpriz daha bitiremedim.
Geleyim mi evine şimdi?
Bak açık açık sağ. <laughs> Hadi hadi dışarı çık da şeylerini vereceğim.
Tamam bakma sen.
Bak evinin yanındayım şu an.
Bak, bakıyor mu?
Hayır. Cami falan yok ki.
Zaten camsız yaptım bakma diye.
Tövbe yarabbim ya hadi. Ha şu evini kıracağım ben.
Bakmıyorsun değil mi evin içine?
Evet. Sen sınırsız su kaynağı evin içine niye yapıyorsun ki?
Ve şey.
Yoksa.
Ver, ver şurada.
Tam veriyorum zaten. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Al şunu, al şunu. Bitti herhalde. Başka bir şey yok.
Ben kaç pro? Ben kendime
Hı?
hemen kafamı arıyor.
Evet, sen evin içine havuz yapıyorsun değil mi? Doğru söyle, havuz mu yapıyorsun?
Evet.
Gireyim mi evine?
Hayır. Ya da geliyorum.
Dın dın, dın dın.
Baksana şurada.
Yallah.
Kır şimdi oynayalım.
Ben nere?
Maden.
Maşallah çok büyük.
Hı, yapamam.
Vay çakal, buraya sınırsız su kaynağı yapıyormuş. Ben de benden kovayı niye istiyor diyorum.
Ya kolay ne yapalım? Su taşını.
Su koyun. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kardeşimin kanalına da abone olun. Görüşmek üzere.
Ben artık video çekmeyeceğim.
Bay bay.